Evet arkadaşlar, yine Soccer Physics mi? Öyle bir oyunla karşınızdayım. Aynı oyun. Geçen seferki maçı tekrarlıyoruz. Evet, Arjantin, Fransa ve adını bilmediğim ülke. Direkt top dışarıda, ilk vuruşta. Brezilya ile Hollanda maçı sayın seyirciler. Hollanda'daki zenci kendini yerlere atıyor topa vurmamak için. Top vuruşa geldi. Kaleci Arjantin'in. Arjantinli zenci. Atamadı. Kimse vuramıyor topa. Top boşta kaldı. Mükemmel bir şut. Ancak kaleci kurtarıyor Brezilya'nın. Brezilya Arjantin karıştır ya. Karıştı ya. Evet sayın seyirciler. Vurdu, gol olamadı. Fransa'nın kalecisi ve mükemmel bir faul. Geliyor, vuruyor Fransa. Fransa gol mü atacak, gol mü yiyecek? Kendi tarafından gol yiyor. Kendi takım oyuncusu tarafından gol yiyen Fransa artık adını bilmediğim ülkeyle eleme maçı yapacak. Ve elenmiş durumda. Arjantin Almanya maçı sayın seyirciler. Arjantin büyük bir kaleyle oynuyor. Almanya'da. Almanya'daki muhteşem oyuncu. Almanya'daki muhteşem oyuncu. Almanya'daki muhteşem oyuncu. Bir şey fark etmedi. Ve kendi kalesine gol atıyor sayın seyirciler. Bu nasıl bir yenilgi? Evet, yağmurlu bir havadayız. Adını bilmediğim ülkeyle muhteşem bir takım. Oo, muhteşem bir gol. Kaleciden gelen muhteşem goller. Fransa üçüncülük maçı oynuyor. Hollanda'yla. İlk maç ve yenildi. Bunu görmek istemiyordum. Ama maalesef gördük. Ha, çap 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 çap. Geliyor. Geliyor. Vuramıyor. Vurdu. Bu Fransa'nın kaçıncı maçı acaba? Fransa artık dünya kupalarından men edilmeli bence. Kafasız top. Brezilyalı oyuncular mükemmel Almanya'ya süper bir gol atıyor. Woo! İkinci gol mü? Hayır. Fransa gerçekten artık Dünya Kupası'nda oynamamalı bence. Çünkü yerler çok kayıyor ve Fransa yeniliyor. Ve mükemmel bir gol. Evet sayın seyirciler. Bundan 3 maç sonra, 2 maç sonra göreceğiz finali kim oynayacak. Evet, gol atıyor. Atamıyor. Kendi kalesine 3-3 oldu. Mavi takım kırmızı takıma karşı beraberliği yakaladı.
Evet sayın seyirciler, geliyor mavi takım. Kırmızı takımdan muhteşem bir hava topu. Ve muhteşem bir gol atıyor. Kaleciler ne yapacağını bilmiyor mavi takımın. Mavi takımdan gelen, kırmızılardan giden her şey bizde. Çok devrik bir cümle biliyorum. Hayır, gole izin vermiyor kaleci. Kaleciye değişik şeyler oluyor. Olamaz. Olamaz. Kendi kalesine gol. Bir daha. Almanya Brezilya karşısında sayın seyirciler. Kaleciler çok dikkatli. Atıyor kapayı. Tutturamıyor. Tutturabilir mi? Hayır, tutturamadı. Almanya'dan büyük tehlike. Kaleci ancak top dışarıda. Oyun devam ediyor. No! Kaleci son anda kurtardı kendi kalesine golü. Olamaz. Almanya 1-0 önde. Maç 1-0 bitiyor. Ve Fransa-Hollanda maçı. Hollanda mükemmel bir gol atıyor ve mavi takım geride kalıyor. Kırmızı takımlılar önde. Evet sayın seyirciler, Almanya ile Fransa maçı. Çok değişik bir maç. Birbirlerinin üstüne çıkıyor oyuncular. Vurabiliyor mu? Hayır, vuramıyor. Topun üstüne basıp topu hareketlendiriyor. Ve muhteşem bir kurtarış. Oyuncudan beklenen bir şey değil. Bu normalde kalecinin yapması gereken bir şeydi. Evet. Şu an 2-1 önde kırmızı takım. Mavi takım çok çabalıyor öne geçmek için. Ancak böyle giderse bir gol yiyebilir. Çünkü bu gollerin hepsi bizden soruluyor. Şu an çok saçmaladım. Ve bir gol yedik. Zıpladı vurdu. Vurdu vuramadı. Evet sayın seyirciler. Kendi kalesine gol ve 3-2. Bastırıyorlar. Bastırıyorlar. Nereye gidiyorlar? Bunlar böyle yapınca geri gidiyor. Vurdu vurdu. Vurdu vurdu. Kamil vurdu. 3-3 yaptı skoru. Wow, mükemmel bir şut ancak direğin üstünden. Çok büyük kaleler. Dışarı giden toplar. Bu maçlar çok tehlikeli. Ups. Hui. Hu. Hay. Huş. Tak. Kendi kaleme röveşata gol atan ben çok mutlu hissediyor. Huya. Ve direği yalayan top dışarıda. Arjantinli zenci Almanyalı Müller'e karşı ve gol. Evet, final maçı. Fransa, Hollanda. Ataklar mükemmel, goller de mükemmel olsun diyelim. Bir şut geldi. Kaleci kalenin içinde. Kaleci kaleden çıktı. Kaleci kaleciden kendi kalesine gol yok. Evet. Evet, final maçında diğer el.
Diğer el Hollanda Brezilya. Brezilya! Ne yaptın Brezilya? Kendi kalesine gol attı. Ve video burada bitti. Anlamıyorum Brezilya neden kendi kalesine gol atıyor. Normalde havadan böyle plaj topları yağmazdı. Neyse, herkese güle güle, herkese bay bay. Biz yendik desem yalan olur.